Bazen hayatta her problem üst üste gelebiliyor ve bizi derin bir bunalıma sokuyor. Kendimizi talihsiz hissettiriyor, işleri yoluna koyacak bir motivasyon bırakmıyor. Günlük hayatta yaşadığımız dünyevi sıkıntılarımızı maneviyatla bağlantısı ya da manevi kökünü biz nasıl görebiliriz?
Manevi kökünü göremeyiz ama şunu görebiliriz. İnsan hayatını yaşarken hayatın anlamını bilmeden yaşıyor. Sağlıklı bir şekilde yaşayabilmem için hayatımın bir amacı olması lazım. Uğruna koşacağım değerli bir şey olması lazım. Gözümde önemli olması lazım yani. Ancak o zaman onun peşinde koşacak motivasyonu bulabilirim. Sadece bizim dünyamızda çok az insan başarılı oluyor. Çünkü bir arzuya odaklanıyorlar ve onun peşinden gidiyorlar. Tüm kalpleriyle. Başka gözleri hiçbir şey görmüyor. Birçok insan hayattan birçok şey istiyor. Hiçbir şey elde edemez öyle. Nokta atışı yapması lazım adamın eğer kişi bir şey başarmak istiyorsa. Sıkıntılar geldiği zaman amaca ulaşmak uğruna sıkıntıları aşabilecek bir kıvamda olabilir psikolojik olarak, manen diyelim. Bu dünyevi bir koşul. Olaya maneviyatı ekleyecek olursak eğer, yaratılışımızın gerçek amacını, neden yaratıldığımızı ve ne edinmemiz gerektiğini bilirsek, hayatta başımıza gelen her şeyi oraya yakınlaşmak uğruna kullanabiliriz. Doğru çevreyle tüm olayları, olumsuz da olabilir olaylar, doğru bir kaldıraç olarak amaca yönelik kullanabilir. Ama bunun için doğru çevre lazım. Bir destek mekanizması lazım kişiye.